Herkese merhaba. Hepinize iyi günler dilerim. Bugünkü konumuz aşil tendiniti ile ilgili her şey olacak. Nasıl tanı koyarız, şikayetler nelerdir ve tedavide neler yapıyoruz? Daha da önemlisi aşil tendiniti olmamak için nelere dikkat etmeliyiz? Ben Doktor Yusuf Unal, başlıyoruz. Aşil tendonu alt bacağı, baldır bölgesi arkasından aşağı doğru topuk arka kısmına uzanan vücudun en büyük tendonudur. Baldır kaslarını topuk kemiğine bağlar ve yürürken, koşarken, merdiven çıkarken, zıplarken ve parmak uçlarında dururken kullanılır. Aşil tendonu koşma ve zıplamadan kaynaklanan büyük streslere dayanabilmesine rağmen aşırı kullanımla ilgili bir durum olan tendinite de eğilimlidir. Tendonun hangi kısmının etkilendiğine bağlı olarak iki tip aşil tendiniti vardır. İki tip ayrı ayrı veya aynı anda da ortaya çıkabilir. Bir tanesi insersiyonel olmayan, yani topuk kısmından daha üst bölgede olan aşil tendinitinde tendonun orta kısmındaki topuğa yapıştığı yerin yukarısında lifler etkilenir. Zamanla lifler parçalanmaya ve küçük yırtıklar oluşturmaya başlayabilir. Bu tendon şişmesine ve kalınlaşmasına da neden olabilir. İnsersiyonel aşil tendiniti ise tendonun topuk kemiğine, yani kalkaneus olarak da bilinen bölgeye bağlandığı, eklendiği alt kısmını içerir. Her iki aşil tendinitinde de hasarlı tendon lifleri zamanla kalsifiye olur. Yani kireçlenir, sertleşebilir. Ayrıca topuk bölgesi aşil tendinitinin topukta sıklıkla kemik supur oluşmasıyla da sonuçlanabilir. Evet, aşil tendiniti nedenleri nelerdir? Aşil tendiniti tipik olarak belirli bir yaralanma ile ilgili değildir. Sorun tendona tekrarlayan stresten kaynaklanır. Bu genellikle vücudumuzu çok fazla, çok hızlı bir şekilde hareket etmeye zorladığımızda olur. Diğer faktörler de bir kişinin aşil tendiniti geliştirme olasılığını artırabilir. Nedir bu faktörler? Şimdi onlara bakalım. Bunlardan bir tanesi 1. Egzersiz aktivitesinin miktarında veya yoğunluğunda ani bir artış. Örneğin vücudunuza yeni bir mesafeye uyum sağlama şansı vermeden her gün koştuğunuz mesafeyi birkaç kilometre artırmak tahrişe ve tendinite neden olabilir. İkinci, sıkı baldır kasları. Baldır kası gerginliği özellikle topuk kemiğine yapıştığı yerde aşil tendonuna ekstra baskı uygular. 3. Haglund deformitesi. Nedir bu Haglund deformitesi? Topuğun arkasında kemiğin genişlemesinin olduğu bir durumdur. Bu aşil tendonuna sürtünerek iltihaba ve ağrıya neden olabilir. Evet, aşil tendinitinin belirtileri nelerdir? Aşil tendinitinin yaygın belirtileri şunlardır. Sabahları aşil tendonu boyunca Ağrı ve sertlik olur. Aktivite ile kötüleşen tendon veya topuğun arkası boyunca ağrı oluşur. Egzersizden sonraki gün şiddetli ağrı vardır. Tendonda kalınlaşma oluşur ve bu dokunarak hissedilebilir. Kemik çıkıntısı oluşabilir. Biz buna kemik spur diyoruz ve bu dokunarak yine hissedebilirsiniz. Ayakkabı giydiğimizde topuk kısmında bu kemik çıkıntısı yüzünden ağrılı bir alan hissedilebilir. Bu arada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aşil tendinitinden farklı olarak baldırınızın veya topuğunuzun arkasında ani bir patlama yaşadıysanız aşil tendonunuzu yırtmış olabilirsiniz. Tendonunuzu yırtmış olabileceğinizi düşünüyorsanız hemen bir ortopedi uzmanına görünmelisiniz. Çünkü acil cerrahi gerekir. Evet, doktor muayenesi olarak biz aşil tendinitinde ne yapıyoruz? Bu çok önemli. Bunların altını çiziyorum. Şikayetlerinizi, hikayenizi ve endişelerinizi dinledikten sonra ayağınızı ve ayak bileğinizi muayene ediyoruz. Burada ne yapıyoruz? Burada şikayetlerinizin ve belirtilerinizin aşil tendinitinden kaynaklanıp kaynaklanmadığını belirlemeye yardımcı olması için görüntüleme testleri de istiyoruz. Bu testlerle ayrıca aşil tendinitinizin ciddiyetinin belirlenmesine de yardımcı oluyor bu testler. Nelerdir bu testler? 1. Röntgen çektiriyoruz. Röntgen hepiniz biliyorsunuz ne olduğunu. Kemikler net görüntülerini alıyoruz. Topuğun arkasında kemik mahmuzlar, yani kemik çıkıntılar ve Haglund deformitesi. Biraz önce bahsettiğim topuğun arkasındaki o şişlik olup olmadığına bakıyoruz. Ayrıca tendonun orta kısmında daha önce belirttiğimiz kalsifikasyon var mı onu arıyoruz. İkinci tetkik olarak ne yapıyoruz? Manyetik rezonans görüntüleme yöntemi. Manyetik rezonans görüntüleme MRI olarak biliyoruz. Herkes mutlaka, mutlaka hayatının bir evresinde çektirmiştir. Aşil tendiniti teşhis etmek için manyetik rezonans görüntülemesi cerrahi veya cerrahi dışı tedavinin planlanması için bize ışık tutar. Bir MRI taraması tendondaki hasarın ciddiyetini gösterir. Ameliyat gerekiyorsa tendon hasarının miktarına göre nasıl bir cerrahi yapacağımız prosedürüne karar veriyoruz. Evet, ultrason. Ultrason son yıllarda özellikle Amerika'da doktorlar tarafından, özellikle de ortopedistler arasında popülerlik kazanmıştır. MR'dan daha hızlıdır, daha ucuzdur ve bir ofis ortamında kolaylıkla gerçekleştirilebilir. Biz de kliniğimizde ultrason ile aşil tendon değerlendirmesi yapıyoruz. Evet, aşil tendini tedavisinde ne yapıyoruz? Aşil tendini tedavisinde ameliyatsız tedavi, cerrahi olmayan tedavi ve cerrahi dışı tedavilerde ikiye ayırıyoruz. Evet, ameliyatsız yani cerrahi olmayan tedavide antiinflamatuar ağrı kesici ilaçlar kullanıyoruz. Aktivite modifikasyonu yapıyoruz. Ayakkabı giyme modifikasyonu yapıyoruz ve fizik tedavi egzersizlerini öneriyoruz. Peki burada en önemli şeylerden bir tanesi nedir? Dinlenme. Ağrıyı azaltmanın ilk adımıdır. Ağrıyı daha da kötüleştiren aktiviteleri azaltmak veya hatta durdurmak önemlidir.
Daha sonra önemli olan şeylerden biri buzdur. Buz, aşil tendonunun ağrılı bölgesine buz koymak. Bu çok önemlidir. Bu da günde en az 5 kez ve her seferde 20 dakikaya kadar yapılabilir. Ancak burada önemli olan buzu ciltle temas ettirmemektir. Buz yanığı riski oluşmaması için mutlaka ince bir havlu ve bezle mutlaka sarılmalıdır. Antiinflamatuar ilaçlar olarak ibuprofen ve naproxen gibi antiinflamatuar ilaçlar kullanıyoruz. Bu ağrı ve şişliği azaltabilir. Ayrıca fizik tedavi egzersizleri yapmanıza izin verecek kadar da ağrının azalması bizim için çok önemlidir. Bununla birlikte eğer burada bir dejenerasyon ve kalınlaşma varsa, yani kalsifikasyon varsa bu kalınlaşmayı azaltmaz. Ve bu ilaçları da bir aydan fazla kullanmayı önermiyoruz. Fizik tedavi. Fizik tedavi aşil tendiniti tedavisinde çok yararlıdır. Özellikle esneme hareketleri baldır kaslarını güçlendirmeye ve aşil tendonu üzerindeki stresi azaltmaya yardımcı olur. Evet, nedir bu egzersizler? Başlık altında söyleyeceğim. Baldır stretching egzersizleri. Bunlar egzantrik güçlendirme, iki taraflı topuk düşme egzersizi, tek taraflı topuk düşme egzersizi. Bu egzersizleri internette ya da YouTube'da bakabilirsiniz. Ayrıca iyi bir fizyoterapistle, bu konuda tecrübeli bir fizyoterapistle çalışarak bunlar üzerinde yoğunlaşabilirsiniz. Peki aşil tendinitinde enjeksiyon yapıyor muyuz? Evet, enjeksiyonlar yapıyoruz ama burada en çok sorulan soru kortizon enjeksiyonları. Kortizon enjeksiyonları yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Biliyorsunuz kortizon bir tür steroiddir. Güçlü bir antiinflamatuar ilaçtır. Enjeksiyonlar diğer yaralanmalarda bu durumda bazen kullanılabilir, evet. Ama aşil tendonunda kortizon enjeksiyonunu yırtılmaya neden olabileceği için önermiyoruz. Aslında araştırmalar steroid enjeksiyonundan sonra tendonun gücünün önemli ölçüde azaldığını göstermiştir zaten. Aşil tendoniti için ayrıca trombositten zengin plazma yani PRP gibi diğer enjeksiyonlar da kullanılabilir. Peki bunun üzerinde bir çalışma yapılmış mı? Evet, yapılmış ve etkili olduğunu gösteren çalışmalar var. Ayrıca biz bu bölgede göbek yağından elde ettiğimiz kök hücreyi de enjekte edebiliyoruz ve bu da gerçekten çok etkili sonuçlar oluşturabiliyor. Peki başka neler yapıyoruz? Gece splintleme. Gece splintli yataktan ilk kalktığımızda sabah ağrısı için önemli bir rahatlama sağlayabilir. Siz uyurken ayak parmaklarınızı yukarıya bakacak şekilde baldır geldirme pozisyonuna benzer şekilde ayağınızı yerinde tutarak çalışın. Bu baldır esnekliğini korumaya ve aşil tendonunuzu topuğunuza çekişini azaltmaya yardımcı olur. Peki destekleyici ayakkabılar ve ortezler? Evet, aşil tendiniti genellikle bazı ayakkabılar ve ortez cihazlarıyla rahatlar. Örneğin topuğun arkasında daha yumuşak veya açık ayakkabılar tendonun tahrişini azaltabilir. Topuk kaldırma ve topukluk kullanımı başka bir seçenektir. Bu da tendondaki gerilme miktarını azaltabilir.
Peki ağrınız şiddetliyse kısa süreliğine yürüyüş botu da önerilebilir. Yürüyüş botu bu tendona tedaviye başlamadan önce dinlenme şansı verir. Ama biz bununla birlikte kasın zayıflatabileceğinden bir botun, yani bu botun uzun süre kullanılmasını önermiyoruz. Peki başka hangi tedaviler var? Ekstra korporal şok dalgası tedavisi. Bu tedavi hasarlı tendon dokusunun iyileşmesini desteklemek için aşil tendonuna uygulanan düşük ve yüksek enerjili şok dalgasıdır. Peki başka neler var tedavi olarak? Hil terapi yapabiliriz. Hil terapide yüksek yoğunluklu lazer tedavisi. Peki cerrahi tedavide ne yapıyoruz? Aşil tendiniti cerrahisinde 6 ay süresince cerrahi olmayan tedaviye rağmen ağrı düzelmezse, iyileşme olmazsa o zaman cerrahi tedavi öneriyoruz. Neler yapıyoruz cerrahi tedavide? Tabi burada 6 ay lütfen altını çiziyorum, unutmayın. Cerrahide ne yapıyoruz? Debritman. Debritmanda ne yapıyoruz? Hasarlı dokunun çıkarılması veya temizlenmesidir bu, biliyorsunuz debritman. Buna ek olarak topuktan kemik yani supurun çıkarılması, Haglund deformitesi varsa onun çıkarılması, tendonun sağlıksız kısmı çıkarılacak, sağlıklı kısmı kalacak ve bu sağlıklı kısmı topuğa sabitlenecek. Burada sabitlemek için topuk kemiğine metal ve plastik tutturucularla ve ayrıca dikişler yerleştirebiliyoruz. Aşil tendonunun %50'den fazlası çıkarılırsa o zaman ne yapacağız? İşte o zaman iş biraz karışıyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Tendonun kalan kısmı tek başına işlev görmez. Ne yapıyoruz burada? Başka bir tendon transfer edilmesi gerekiyor. Ayak baş parmağının esnemesine sağlayan flexor hallucis longus dediğimiz tendonu en yaygın olarak kullanıyoruz. Bu tendon ayak parmağının altından çıkarıyoruz. Tekrar topuğa bağlıyoruz ve bu ameliyattan sonra ayak baş parmağı hala hareket edebilir. Bu konuda sıkıntı olmaz. Yürüme ve koşma biçiminde de bir değişiklik fark etmez. Peki başka ne yapıyoruz? Gastrocnemius kaslarını uzatıyoruz. Nedir bu? Baldır kaslarını yani. Cerrahi olarak bunun uzatılması sıkı baldır kasları aşil tendonu üzerinde daha fazla baskı oluşturuyor ve burada sürekli esnemeye rağmen ayaklarını esnetmekte güçlük çeken hastalar için faydası oluyor. Peki bütün bu tedavilerde sonuçlar ne oluyor? Sonuçlar, aşil tendiniti ameliyatının sonuçları genellikle çok iyidir. Tendon debritmanı yapılan hastaların %75'inde %90'a varan bir hasta memnuniyeti oluşuyor. Bak %75'inde %90 çok iyi bir oran ve ameliyattan önceki aktiviteye tekrar geri dönüyorlar. Cerrahi iyileşmedeki ana faktör nedir? Tendonun hasar miktarıdır. Ne kadar hasarlanmış, ilgili tendon miktarı ne kadar fazla olursa iyileşme süresi o kadar uzun olur. Ve hastanın spor aktivitesine geri dönme olasılığı da o kadar az olur. Peki son olarak fizik tedavi iyileşmenin en önemli bir parçasıdır. Çoğu hasta maksimum iyileşmeye ulaşmak için bazen 12 aya kadar rehabilitasyona ihtiyaç duyabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.